Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milli Güvenlik Kurulu'nda Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderme, asıl niyetleri anlaşıldı. Bugün gerçekleştirilen Milli Güvenlik Kurulu toplantısında, PKK, YPG'ye verilen helikopterlere ilişkin isim verilmeden ABD'ye gözdağı verildi. Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplandı. Toplantı sonrası yayımlanan bildiride deprem felaketinin vatandaşların huzur ve refahı ile ülkenin milli güç unsurlarına yönelik her türlü olumsuz etkisini bertaraf etmeye matuf tedbirler ele alınmıştır ifadeleri yer aldı. Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplandı. Toplantı sonrası bildiri yayımlandı. MGK bildirisi. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerin ardından ortaya çıkan durum değerlendirilerek bölgedeki hayatın bir an evvel normale döndürülmesinin önemi üzerinde durulmuştur. Deprem felaketinin vatandaşların huzur ve refahı ile ülkenin milli güç unsurlarına yönelik her türlü olumsuz etkisini bertaraf etmeye matuf tedbirler ele alınmıştır. Seçim güvenliği vurgusu. 14 Mayıs 2023'te yapılacak seçimlerin huzur ve güven ortamı içerisinde gerçekleştirilmesine yönelik tedbirler gözden geçirilmiştir. Yunanistan ile ilişkiler. Yunanistan ile ilişkilerimizde son dönemde yakalanan olumlu havanın sürdürülmesinin her iki taraf ve bölgemiz için faydalı olacağı mütalaa edilmiştir. Terörle mücadele. Suriye ve Irak'taki son gelişmelerin, PKK, KCK-PYD, YPG'yi helikopter dahil her türlü imkanla teçhiz edenlerin asıl niyetinin anlaşılmasına vesile olduğu kaydedildi.